Ve namaz kılan kimseye, namaz için evinden çıkan kimseye ihramlı hacının sevabı verilir. Hacı hacı, hacca giden adamın sevabı veriliyor namaz kılana. Ebu Davud rivayet etmiş bu hadisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Men harace min beytihi mutatahhiran ila salatin mektubetin. Kim? Evet, evde abdestini alıp güzelce farz namaz için evinden çıkarsa fe ecruhu ke ecril haccil muhrim. Aynen ihramlı hacı gibi sevap alır. Ya hac nasıl bir sevabı var? Değil mi? Ne kadar meşakkatli. İşte hac yapmış gibi sevap alır. Abdestini evde güzel alıp namaz için çıkan kimse. وَمَنْ خَرَجَ اِلَى تَسْبِيحَ duha. Kim duha namazını kılmak için evinden çıkarsa, yani camide kılmak için çıkarsa, evet, la yunsibuhu. Evet. Onu da yormuyor illa iyyahu. Ancak bu yoruyor onu. Yani sadece kuşluk namazını kılmak için camiye gittin ya. Sadece maksadı bu yani. Bunun için yoruluyor. Başka bir sebep yok çıkması için. Ke fe ecruhu ke ecril mu'temir. Subhanallah. Umre yapan adamın sevabı var ona. Ya durumun müsait, cami yakınsa çık dört rekat kuşluk camide kıl, umre sevabı kazan. Allah Allah. Subhanallah, ne büyük fazilet. Ve salatun ala eseri salatin la lagve beynehuma kitabun fi illiyyin. Evet, bir namaz ki o namazın peşine lağv yapılmıyor. Boş sözler, boş işler yapılmıyorsa şu iki arada namaz, iki namaz arasında o amel illiyyine yazılır. O kılınan namaz illiyyine yazılır. Cennetliklerin evet yazıldığı yere yazılır. Ebu Davud rivayet etmiş bu müjdeli hadisi şerifi.